Sizlerle varsa hem bu hafta videosu hem de ım, altmış beş abone özel video çekiyorum. Evet arkadaşlar, şu an bir de arka planda şey müzik var. Ben koydum. Azıcık sesini kısalım. Şöyle. Burada ne var diyorsanız altın. Bakın. Almayacağım onu, büyük kutuya gelince alacağım. Bu ne? Bunu. Bunu uzatmadan arkadaşlar. Başka bir oyun oynayacağız. İlk önce oyunumuz Brawl Stars. Ben bir yan hesabıma geçeyim. Şöyle. Geçtim. Tamam. Ve arkadaşlar evet geldim. Gördüğünüz gibi ön ekrandayız. Orijinal hesabıma buraya geldi, tamam. Bakın böyle geldi, geldi. Bakın, bakın. Bakın ekran çıktı. Geçenki bölümde hmm, böyle bende bir yoktu. Sadece Edgar vardı. Sonra bir var. Şimdi Edgar bu beş kupa alalım ya.
Whatever. YOLO! Woo!
Yapam. Girmişken ben şöyle şunu alalım. Tek hesaplaşmaya gir. Kaç kere tek hesaplaşmaya girmişiz biz? Oo, üçüncü zaferden çok. Peki kuzenim kaç kere girmiş? Tek hesaplaşmaya. Tek hesaplaşma bana olsun. O uzmanda seviyesiymiş. Seviyesindeymiş be kuzenim. Ama biz altın kupa değiliz ki. Onu ben öteki hesapta görebilirim çünkü altın kupayım ben zaten altı bin. Bu kupa, bu altın kupa onun için oha çok. Biz git yolla girelim. Çocuk yapmayalım. Arkadaşlar şu sıfır kısayım da sesim anlaşılsın. Evet. Açıkçası açalım. Şöyle.
Back on the grind.
Evet. Normalde böyle sesim anlaşılsın diye sesini kıstım arkadaşlar. Yoksa kısmam. Video değil için. Ama video kışında dışında zaten sesi açık oynuyor bu. Arkadaşlar bu arada hastayım ben. Sesim birazcık garip geliyor olabilir. Adoksuyabiliyorum. Yani bunu çekiyorum. Yani bu çok oldu. Evet. Bak suya bak bak suya suya bas bas bas. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Vallahi bu kafayı bana taktın ha. Çok gıcık oldum. Gıcık.
Back on the grind.
Birinci olmamız yok mu lan?
Az bu nereden lan? Ulan. Gel lan buraya az bu. Oo. yedi yüklü kişi öldürdüm ben iki enerjiyle arkadaşlar, çok iyi. Kardeşim böyle on yüklükleri de ölebiliyor yani. Sıfır yüklüyken. beş yüke verse dört. beşe dört. beşe dört. Evet. Çok güzel oynadım. Proyum. Arkadaşlar biliyor musunuz? Edgar'ın taktiği bu. Düşmanın üstüne atlayınca böyle hemen önden vuruyorsun patı pat. Sonra arkasından geçiyorsun, bir daha patı pat. Sonra bir vuruyorsun ölüyor. Bitiyor. Evet, az önce gördüğünüz gibi. Görmeyenler için görmeyenler e, videoyu geri sayıp geri sayabilir, sarabilir. Evet, Edgar'ımızı yaptım bize göre. Evet, ben bunların mücadeleden kazandığımı sanmayın. Kutudan çıktı savaş. Büyük kutudan. Hemen. Şundan çıktı galiba. Hatırlamıyorum ama. Arkadaşlar şu anda sezon bitmesine iki hafta kaldı. Çok az kaldı yani. O yüzden güzelce kasacaksınız. Böyle jeton kasın. Ki son iki haftamız kaldı arkadaşlar. İki hafta süre kaldı. Çok heyecanlıyım. Acaba sekizinci sezon yeni karakteri kim, ne olacak? Yani arkadaşlar şeyde şeyde gelecek. yirmi yirmi Ağustos gibi. Ağustos'un yirmisinin kaçında bilmiyorum ama bugün ayın on dördü. Bir, bir bile de bir tek hesaplaşmaya girelim hadi. Bir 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 oğlum tek hesaplaşma. Tek hesaplaşmaya gireceğim artık her videoda. Ne olduğunu soracağım. Arkadaşlar geçenki videoda bölüm birde bu olsa bölüm birde böyle bir yeni açtığım bir hesapta yani bir sürü şey açtım. Görev yaptım. Hatta Jike bile çıkmıştı. Hatırlıyorsanız. Gelmeyenler için kanalıma gidip Brawl Stars bölüm bir yazabilirler. Yazıp da bulabilirler. Evet. Arkadaşlar az önce bunun, bunun evinden geçtim ama vurmadı. Çünkü kupamız düşük. Onlar bot. Kupamız yüksek olsaydı arkadaşlar. Bir de bana hemen patı patı sarılırlardı bak. Sonra haberleri bile yok. Arkadan bir vurdum. Bam diye. Hemen kaçtım az önce. Bak oraya gittim, beni gördü ama görmezden geldi. Mük ya. Böyle karakterlerin kupası düşük olunca. Arkadaşlar biliyor musunuz ben bu hesapta bir kod çıktı ama hiç oynamadım. Oynamayacağım ben.
Anladım diye hatırlıyorum ya. Canım ya. Ya yaymış ya. Gel lan. Gel lan bebe. Ultiyle öldürdüm arkadaşlar, çok iyi. Zaten böyle ağzından vuruyorsun. Aa, bu da görev yapmış. Görev yapalım. Yapmış olalım. Ve iki kere birinci olduk. Çok güzel. Evet arkadaşlar şimdi. Yok, o başka bir hesaptaydı değil mi? Herhalde aynen başka bir hesaptaydı. Çünkü ben yani arkadaş biliyor musunuz? Karşıma yanıma bir kavga çıktığında hemen onu rütbe on beş yapıyor. Abi hatta Jesse arkadaş hatta Jesse rütbeyi göstereyim istiyorsanız arkadaşlıktan silmesi, silmediysem. Tabii. Umarım silmemişimdir yani. Sildiysem ben çok kötü olur. Vallahi. Aa, silmişim. Göstermeyeceğim ya. Çok kötü oldu. Ama şu anda bu. Tamam, ben bunların ikisini kalacağım. Çünkü ben bizden birinci oldum. Ana. Lan ben buradan çıkartamıyorum. O yüzden Supercell I D'den çıkartacağım onu. Kıvılcım adlı hesabı. Arkadaşlar. Ben bunu nasıl kalacağım? Ne demek ben bunu nereden kalacağım lan? Heh, tamam. Tamam da yok. Evet arkadaşlar ben şu anda hileci hesabından sucucu arası bakın. Arkadaşlar yani benim ekran gibi. Aman biz bunu çevirelim bir daha. Uzatıyorum ya ben. Çok da battım yani.
Somebody order a knuckle sandwich?
Arkadaşlar bu hesabı uzun zamandır karakter çıkmıyor yani. Çıkmıyordu.
I'm a cool cat.
Bak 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 bak. Bak gördünüz mü? Arkadaşlar ben iki üç kere onuncu oldum ya. Olduğum olmuşluğum var. Ve Dragoz onuncu oldu. Ve eksi yedi. Hiç eksi yemedik birbiriyle arkadaşlar, farkını fark ettiyseniz ve kupa yemeyeceğiz kaybettiğimizde de çünkü böyle kaybetmeden oynarsak kupa yemiyoruz. Yani böyle pro oynayacağız. El Primo. Kafayı bana taktın demek. Ben senin parçalı koltuğu sopayı ağzını yapıştırırım. Lan.
Dalma lan. Gel lan buraya, kafayı sana taktım vallahi. Savaşının. Takıcı Rico sağ olsun öyle de onu. Ve bam.
I'm a cool cat.
dokuz yüz arkadaşlar şu anda. Hemen, hemen yük almadan önce yaptım. Shelly ile hesaplaşmadayız. Seni tokatlayacağız şimdi. Seni tokatlama. Seni tokatlama. Çok sevdiğim bir şey bu.
Mister Bat
Şimdi ağzını burnunu kırdık sopamızla. Evet, son iki maç kazanmamız lazım. Güzel. Hiç kaybetmedim arkadaşlar yalnız ben birbiriyle. Bir bütün çıktı.
Somebody order a knuckle sandwich?
Arkadaşlar benim e, olmak istediğim karakter Griff. Bir hesap çıksın yani.
You made a big mistake.
Oynayalım yani. dokuz yüz burada. Güzel. Sushi. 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 Yani Kal. Sushi onuncu oldu. Evet. Çok güzel gidiyoruz şu an. Oo. Boy öldürdü. Şimdi versus bu. Şimdi versus Poco. Abi neden dalmıyorsun sen bana? Kanka. O kadar dibine girdim. O kadar dibine geldim ama. Ne oynuyorsun sen? Nasıl?
Double trouble.
Ağzımı kırdım. Neden lan bu?
Show some respect.
Bam. Bam. Arkadaşlar ses, şarkının sesini açacağım artık biraz sonra. Maçtan sonra. Şurada bir can dolduralım. Ha, tamam. Canı yeniledik. Hem de güzel. İşimiz doldu. Evet. on yaptım. Bize göre bam. Bam. Aa, çok gıcık oldum. Gaz öl. Gaz ölmedi ki. Çok iyi. Vallahi çok iyi arkadaşlar. Hadi bir de oynayalım. sekiz. Değil mi? Aynen sekiz aldım. Az önce bir kıstım baktım. Biraz aldım. Evet, şu anda iki yükümüz varmış. Güzel.
I'm a cool cat.
Arkadaşlar şu anda hmm, kırk kırk çift hesaplaşma kırk yükselteceğim tek hesaplaşma oynaymışımı. İki yükümüz var ve Penny benden korkar.
You made a big mistake.
Ve bam. Ananı mama. Arkadaşlar yalnız birbiriyle böyle herkesin ağzını tokatlıyorum yani, tokatlıyorum bildiğin. Sanki el miyim de böyle böyle Yalnız Bull demişken de Bull'un baba, Bibi'nin babası Bull. Bibi'nin babası Bull'un. Aynen aynen. Bibi'nin annesi kim bilmiyorum. Nasıl şartı. Ama Jessie'nin annesini biliyorum, Pam. Onun yardımcısı Nani.
I'm a cool cat.
Evet. Arkadaşlar şimdi. Şimdi o da benim yüklerimde bir Nita'cık var. Gel Nita gel. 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 Gel şimdi senin ağzını burnunu kıracağım. Arkadaşlar bu hesap benim orijinal hesabım.
Brilliant, Phoebe.
Az önceki hesap benim. Babamın telefondaki hesap. Orijinal hesap. Öldü ki.
Mister Bat says hi.
Ya çok iyi. Oo, görev yaptık ve otuz güzel. Gerçekten jetonlarımız kırk yapmışız ki yani. Bakın şimdi. Bir aklım kaldı, o yüzden yapmayacağım. Heh, tamam. Kardeşimi alıyor zannettim arkadaşlar. Bir dakika ben bir yine de bakayım, bir geleyim. Bak nasıl arkadaşlar, geri döndüm. Evet şimdi devam edebiliriz videomuza. Şimdi Gale alalım. Bir tane komiserimiz var. Söç alalım ya. Söç almayalım da ilk önce.
Off I go.
İlk önce Gale oynayalım, sonra Söç alırız arkadaşlar. Mantıklı bence. <coughs> Arkadaşlar ben korona kapmadım. Hastanede değilim, evdeyim. Hiç merak etmeyin.
No rest for the wicked.
Aa, neyse.
No rest for the wicked.
Çift hesaplaşma oynuyorum burada. Ne olacak?
Hello, hello, hello.
Ben çift hesaplaşma oynamayı çok alışmışım ya.
No rest for the wicked.
Ne yapıyorum?
Oh, Gale, you silly sausage.
Bu arada bir girmiş adamı atmıyorsun. Ne kaç mı?
What does this button do?
Herkes takım mı? E takım arkadaşımızın yanına gidelim derken öldü zaten kendisi.
No rest for the wicked. Jeez Louise.
Allah. Valla çok yaptım vallahi ya. Al işte artık yaptığına saydım ne olacak? Buldu. Ne olmayacaktı.
Slow and steady wins the race.
Abi şimdi şey alalım. Search. Sonra da yok etki alalım hatta.
This is so lame. This is so lame.
Herkesin bir pu, pu, pu. Ağzını tutup katlarız. Sonra şey alırız. Buz.
Boring.
Evet. Yoksa basalım. Bastık.
Leave me alone.
Aa. Ya ben de aldım ki hemen. İlk önce bir şey. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Hiç gözükmedi. Yani budum gözüktü ama karakter gördünüz. Ondan bir atladım. Bam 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 bam. Yaptım. Bam. Yaptım. Evet. Dikkatli olmalıyız.
Wow, you are so awesome.
Al. Al. Mükemmel mük. Tek oyunu. Ya bas. Arkadaşlar kupa kasacağım. İki dakika, bir dakika, iki dakika sonra başka Clash of Clans'a geçeceğim.
This is so lame.
Bu arada kış belediye binanın seviye beş göreceksiniz.
Back on the grind.
Kışları seviye sekiz yap, seviye yedi yaptım sağ olsun. Elemiyor arkadaşlar bunlar. Okey yok. Bunu da böyleymiş.
You are so awesome.
Aha, aha çok güzel. Oyuncu olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı. Eksi altı mı yedim? Oha ya.
YOLO! Woo!
Neyse. Clash of Clans'a geçelim. Evet, geçtim. Sonra Lima Box'a gideceğiz. Sonra da Clash Box'a geçeceğiz yani bakalım. Yani. İşte şimdi göreceksiniz. Göreceğinizi. Şaşıracağınız. Bu köy değil tabii. Bu köy başka bir köy. Bu. Alın. Yine seviye yedi. Kışlam. Bu seviye beş birliği binam. Arkadaşlar Lozan biliyorsunuzdur. O. Domuz cenneti. Hava kışla gerekiyormuş. Seviye iki hava kışla. Hmm. Bu ne? Ama çekil yazı.
Kalkül. He. Benim orduyu koruyabiliyor. Köyü. Arkadaşlar yükseltelim mi, yükseltmeyelim. Bakın. Arkadaşlar şimdi sizin şuraya geldik ve bakın da kim var. Bakın. Parti büyücüsü. Çok güzel bence karakter. Çok güzel. Aşırı iyi bir şey bu. Bir de normal büyücümüz var. Tabii şey. O şey var ya, yani ateşli büyücümüz yok. Ama o yüzden gitmiş Nate. Bin etmiyor. Bakalım kaç tane kalmış görev. Arkadaşlar ben ganimetleri toplamayacağım. Birkaç güne bekleteceğim ben o ganimetleri. Onlar böyle atınca ben onları alacağım yani. Hatta ben seviye belediye binası yükseltene kadar yükseltmeye kadar sonra birkaç güne geç yani. Yani evet, biz ekstra şeyini yükseltemiyoruz. Onun için gerekiyor. Şimdi yükseltemiyoruz. Çok harika harika yani, çok güzel. Mük şey. Hadi lan şunu yapalım. Abi. Yıldız alalım, o bizim için yeter yani. Lan bu köy çok nice. Nice köy. Nice. Nice. Bu köyü aldık biz. Sonra şöyle onu alalım. Arkadaşlar şimdi buradan büyücüleri böyle alıyorum. Sonra şöyle parti büyücülerini atıyorum. Onlar arkadan şeyi böyle atıyor. Tamam tamam, biz bu maçı aldık aldık arkadaşlar yani. Yüzde yüz aldık zaten. Aldık zaten, bu köy nice. Nice köy. Al bitti. Zaten çok çok iyi, çok kötü bir, zaten çok iğrenç bir köydü. Hemen aldık zaten. Ki zaten. Topla topla. Mük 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 mük. Hemen yükselt yükselt yükselt, seviye dokuz olsun. Maçın seviye yedi saat sekiz yedi saat sekiz saat var. Oh, yarına ya da bugüne biter yani. Bence yarına bitecek aynen. Yani yarın biter. Evet, öğleden sonra saat şu an. Evet arkadaşlar şu an tabi saldırı yapalım. Bir saldırı daha yapalım hadi. üç yıldız gerekiyor. Tamam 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 tamam. Bu köy çok Lan bizim orduyu yapmamız, ordu işi yapmamız lazım oldu. Oldu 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 oldu. Oldu. Büyücüler şöyle. Azıcık da dev yollayalım. Dev. Dev yükseltelim. Birazcık şundan. Sonra şu hava salınımından. Sonra goblinlere. Sonra da okçulara. Şunlar neymiş? Balon. Balonunu al. Doğa, doğa yakıcı lav tamam. Büyücüleri azıcık koyalım. Yani tamam. Doğa kurucu lavı da koyduğumuza göre tamam. iki yüz. Evet arkadaşlar şu anda bu yarım saat bir dakika olduğu için ben bunu videoyu böyle çok dakikalar olacak. Yani yarım saat gibi diyeyim de. Diyelim ama çok uzun olacak yani. elli dakika olacak. elli dakikaya bir dakika bir saate yakın. Şimdi arkadaşlar şimdi konumuz reklamsız olacağı için. Hmm. Mini World mi oynasak lan? Aynen Mini, Mini World oynayalım. Sonra Roblox oynarız ya aynen. Sonra, sonra Roblox oynuyoruz yani. Siz merak etmeyin arkadaşlar. Bunu siz canlı yayın gibi düşünün. Zaten canlı yayın yapacağım iki yıl sonra. Sonra Brawl Stars'ın otuzuncu sezona geleceğiz. Evet, Mini World'de uzun oynamıyorum. Çok uzun zaman oldu. Net oynamıyorum zaten artık yani. Baktım oyunu. Sadece bu videoda girdim. Yani ona hiçbir zaman girmiyorum yani. Arada giriyorum tabii. Çok değil o da. Arada sırada giriyorum o da. Çok girmiyorum arkadaşlar yani oyun artık. Baktım. Sormak. Ben bir varlıyım. Ben bir varlıyım. Aa. Evet. Şöyle karantına girelim. Şimdi V P tek tek oyuncu oynayalım. Üç oyuncu çok oyuncuyu sonra gireriz belki canlı yayında. Canlı yayında gireriz. Bilgisayardan canlı yayın, canlı yayında yaparız. Yani mantıklı bence. Daha hızlı hızlı. Ya Mehmet oynamıyor çok uzun zaman oldu zaten. Abi zaten burada tek başına ne anlamı var? Tek başına. Arkadaşlar bu arada futbol oynuyorsanız Mehmet'te topun orta sahadan başlayacak. O orta saha dediğin şu beyaz çizgiye koyacağınız.
Evet. Evet, evet, evet. Bu sandıkların içinde ne var? Bunda futbol topu, altı gidenler de halledip. Ne diyeyim? O güzel. Dekorasyon. Abi yalnız şununla bayağı iyi bak. Ne yapıyorsun? Anlamadığım dilden konuşuyorum. Hak ettin. Babın canı varmış. Sekizin tümünü varmış. Ne? Telefon. Fın. Dolaplar. Anne. Ne varsa var bende ya. Hmm. Bunlar da dekorasyon olarak konulmuş. Yani bir iş yaramıyor zaten. Allah Allah. Ev dolanalım yani. Değil mi? Bu girişte gördüğümüz yer çok güzel olmuş kardeşim. Kim yaptıysa çok güzel olmuş. Arkadaşlar siz Türkler de böyle şeyler yapabilirsiniz. Ben siz bana adınızı yazarsınız. Ben ona ararım sonra en güzel beğendiğim bir haritanızı alırım, yüklerim. Onun videosunu da çekerim ben yani. Ama onun için aşağıdan I D'nizi yazmanız lazım yorumlardan. Adam kendisini yapamamış. Herhalde bu. Aynen bu. Bence bence. Aynen yapımcı budur ya. Aynen bu bence. Olmayabilir de yani. Bilmiyorum. Arkadaşlar düşünseniz böyle yiyorsun tamam, sonra bir araba çarpıyormuş. Ah. Açık çok gece oldu. Çıkış. Arkadaşlar bir dakika. Benim tuvaletim geliyor, ben yapayım. Arkadaşlar yaptım. Yapmadım. Ama tutacağım. Evet, videoyu bitireceğim hatta ya da. Ama da lemon box girelim sonra. Bir, bir, bir kadar daha çıkartalım, tamam. Bitti, çıkalım. Maç görelim. Tamam. Hangi oyuna girdiysem artık yani. Bir maç yapalım, çıkalım. Videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, burada videomuzu bitiriyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bay bay. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şunu videoyu bitirelim. Görüşürüz. Ve